Hala da.
Çünkü orada bir suni demografik yapı kurmaya çalışıyor.
Evet.
İnsanlar gelmiyor. Yahudi de zaten Yahudi ahlakı yani. Para yoksa niye geleyim? Açız, aç. E, market parası kaç para haberin var mı? Benzin ne kadar oldu haberin var mı? Dolar kaç para oldu haberin var mı? iPhone alamıyoruz. Kendimize yeni şeyler alamıyoruz. Yani Yahudi de bununla konuşuyor. Zaten böyle konuşan bizim içimizde böyle konuşanların ahlakı da Yahudi ahlakı diyoruz ya o yüzden.
Tabii, tabii, evet.
O adamları da mecbur hani şey gibi ya bu devlet kur korumalı mevduat yapıyor ya. Yani Allah belanı versin senin vatan haini herif gitme dövize diyemiyor. Böyle denmez. Ne diyor? Kur korumalı mevduat fonu diyor.
Onu alacağına bari ben sana o alacağını vereyim yani.
Bari bana gitme dolara gitme gitme Allah belanı versin diyemiyor.
Evet, aynen. Ne kazanacaksan ben vereyim sana diyor. Evet.
Denmez. Böyle şey söylenir mi vatandaşa? Ne diyorsun? Al sana kur korumalı mevduat falan. Sonra işte E Y T yoksa oy yok, E Y T yoksa oy yok, kırk sekiz yaşında emekli olacağım bana ne bana ne diye adam. Ona da iyi Allah belanı versin. Çünkü yoksa diyor İsrail'e giderim diyor o da. Tamam mı? Gitme İsrail'e al sana E Y T falan. O da aynısını yapıyor şimdi orada.
Ya. Durum, vaziyet bundan ibaret. Yani meselemiz dostlar sadece Gazze değil. Meselemiz sadece Filistin.